Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an burada görmüş olduğunuz basit bir sinematik örnek. Bunu tamamen kendim yaptım. Bu Brian Fury örnekleri ise internetten indirdim bedava hepsi.
Eninnaro.
Bir de şurada gördüğünüz Doktor Albert var. Onu da ben Karakter Generator'da bir site var.
Ian Oda Yuka Manjere.
Yani üye olmanız gerekiyor. Önce modeli indiriyorsunuz.
Kaga Haga Fru Robotoraraz.
Sonra bu modeli Mixamo site var.
MBN ABNLAB.
Ben orada yükledim, yani orada bedava mocap data bulabiliyorsunuz.
AKK. MDN Misek by Robot Project Bar. N.
Bu konuşmaları Google Çevir'den yaptım.
FM.
Bütün düzeni Wondersahre'de yaptım yani orada biraz renk, ışıklandırma hepsini ekledim.
D900, Okka by Robot Ansden Baado.
Altyazı ekledim.
リックソ イリ セムカガ。
Orta böyle bir sahne çıkarma denedim.
リックソイリセムカガ。
Şimdilik benden bu kadar.